Kadınlar eşit, özgür, adil ve şiddetsiz bir yaşam istiyor. Kadınlar başta siyaset olmak üzere hayatın her alanında eşit temsil istiyor. Kadınlar kendi mücadelesi içerisinden gelen kız kardeşleri Mualla Akgün, Sibel Uyar, Hacer Fogo, Raziye Akışık, Emine Sağlık Kanatsız, Nurcan Duygu, Sevinç Soyer Yazgan ve Filiz Balta'nın milletvekili olarak seçilmesini istiyor. on dördüncü Ege Kadın Buluşması'nın ilk gününde Anayasa ve İstanbul Sözleşmesi'nden çocuk istismarına, yerel eşitlik eylem planından kadın yoksulluğuna, kadın muhtarlar ve kadınların siyasete katılımından kadına yönelik şiddete, kadın kooperatiflerinden yaklaşan genel seçimler ve yerel siyasette kadın temsiline, belediyelerde kadın çalışmalarından üniversitelerde eşitlik mücadelesine kadar hayati öneme sahip konular üzerinde belediye başkanları, aktivistler, uzmanlar ve sivil toplum kuruluşu temsilcileri görüşlerini ve deneyimlerini paylaştı. İki gün boyunca süren toplantının ana konularından birisi de yaklaşan genel seçimlerde kadın milletvekili sayısının artması ve Ege Kadın Buluşması platformu içerisinde yıllarca mücadele eden kadın siyasetçileri Mualla Akgün, Sibel Uyar, Hacer Fogo, Raziye Akışık, Emine Sağlık Kanatsız, Nurcan Duygu, Sevinç Soyer Yazgan ve Filiz Balta'nın adaylıklarının ve seçilmelerinin desteklenmesiydi. Toplantıda ayrıca afetlerde ve afet sonrası normalleşme süreçlerinde kadınların ve kız çocuklarının güçlenmesinde kadın siyasetçilerin önemine vurgu yapıldı. Kadınlar her zaman, her yerde ve her koşulda birlikte güçlü. Birlikte yürüyoruz, birlikte güçleniyoruz.